Sen niye vuramıyorsun? Sende el titremesi var. Onu söyleyeyim bir. Heyecan var. İki. Sabırsızlık var. Zamanın tükeniyor. Gene vuramayacaksın. Bak şimdi seyret. Gördün mü? Iska. Şöyle. Geleceksin benim üstüme. Oradan çıkacağımı zannedip buradan yiyince aynı Konya'yı seçebileceksin. Hocam, hocam benden hızlı olamazsın. Biz yıllarımızı verdik. O dört sene e, hazırlık, beş sene yüksek profesörlük okudum ya. Karşında Doktor Emir Erdem Özkök var diyorum, hala ateş etmeye çalışıyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi e, Zula Doktor Kar doksan sekiz e, için bir kişi müracaat etti doktoruna. Doktor Emir Erdem Özkök'e. Abi benim aşımı yapar mısın? Kanka benim aşımı yapamazsın dedi. Şimdi kendisiyle görüşmek istiyorum. Öncelikle merhaba, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
İyiyim.
Evet, Zula Doktor Kar doksan sekize başvurmuşsundur. Doğru mudur?
Evet doğrudur.
E, peki Doktor Erdem Özkök'e şansın e, var mı? Düşünüyor musun yani yenebileceğini?
Kısacası paket edeceğim.
Paket edeceksin. Ee, demek ki neymiş?
Evet.
Yani bir şey demiyorum. Ee, bu tipik bir hasta durumu. Ee, yirmi otuz tane iğne yedikten sonra kendine gelecek arkadaşlar. Ee, nasıl yapacağımı size birazdan göstereceğim. Evet, seri bir şekilde başlıyoruz. <clears throat> Evet. Hadi bakalım. Şimdiden geçmiş olsun diyorum. Ee, biraz iğneler ee, bakalım beni yenebilecek misin diyelim. Evet. Evet hocam, neredesin? Hocam gördün mü? Göremedim. Neredesin hocam? Hocam. Hocam. Oo hocam birinci vuruşunu yaptı. Zula Doktor Erdem Özkök'e karşı ilk killini aldı. Bu ilk kill her zaman için biliyorsunuz bizim hediyemiz oluyor. Ee, onun dışında ee, başka ne diyecektim? Adam buraya geçmiş. Nice. iki. Bravo. E-sporcuymuş kendisi. E, hangi takımda oynuyorsun e-spor olarak? Siyah Sancak mı şu an?
Siyah sancak.
O en iyi klanlardan bir tanesi. Ama ses kasmasında e, biraz sıkıntıları var. E, bu birinci uyarımız. İkincisi de e, sadece yayın şey olarak, direkt olarak kendisi gelecek. Yuvasına gelecek. Gelmeyecek misin yuvana evladım? Yuvana gelmeyecek misin?
Yuvana bekleniyorsun. Yuvana bekleniyorsun. Yuvana bekleniyorsun. Doktor Kar doksan sekize karşı karşı şansın yok. Bu arada arkadaşlar Doktor Kar doksan sekiz e, V S'si istiyorsanız bir vs bir sizinle beraber atıyorum. Beyaz önlüğümü giyinip e, bir vs bir atıyoruz. Bizi görmüş ama e, işte bunda kol titremesi falan da var. E, onu fark ettiriyor. Sadece e, sessiz sessiz gidiyor. Nereden geleceğimi biliyor. Ona göre oynuyor. Onun dışında e, kolay bir rakip gibi gözüküyor. Bakın ıskaladı zaten. E, tamam. Iskaladıysa bekliyor. Güzel taktik. Bu bekleme taktiklerini ne yapacağımı ben birazdan söylüyorum. E, dört nokta dört iğnesini yapıp vuracağız. Bu şekilde arkadaşlar. dört nokta dört iğnesi. Evet. Kar doksan sekizi güzel ama almayacağım. Gerek yok. Benim Kar doksan sekizim daha güzel diyelim. Evet. Tekrardan ses kasmaya başladı. Ama nerede olduğunu biliyorum, adım kadar eminim. Aa, görmedi bizi. Aa, görmüş be. Güzel güzel. Evet. Ne düşünüyorsun Mert Bey?
Yeneceğim.
Geleceksiniz. Okey.
Ama yine iyi oynuyorsun.
Okey. Bunlar e, kafaya mermiler teslim olacak. Ya birazdan fark açılacak. Bunu da söyleyeyim bu arada. yirmi beşte bitiyormuş. Okey, ona göre oynayalım o zaman. Hocam. Hocam ama kafaya mermiyi teslim ettim mi ederim. Yani duymadıysan tekrardan söyleyeyim kulağına yani bak. Bu şekilde teslim ediyorum. Evet hocam. Hocam anlamadım mı? Tekrar kafana söylüyorum. Diyorum ki mermiler teslim.
Daha yeni başlıyoruz.
<laughs> İşte peki gördüğünüz gibi tipik bir sendrom hastası olarak karşımıza çıkan bir durumlar. Ee, bakacağız bakalım neler olacak. Adam hile olmadı. Kapat hileyi Jarrus. Bize hile derler arkadaşlar. Doktorların her dediğine inanın. Doktorlar niye yalan söylesin abi? Özellikle benim gibi doktor. Evet abim. Neredesin bakalım? Hmm, on canın kaldı bakalım. sekiz altı. Nice. Olabilir, olabilir. İnsanlık hali. Evet hocam. Paketledik mi? Paketledik. Kim paket edecekti? Ben paket edeceğim demiştim değil mi? dokuz altı oldu daha hala skor şeysi falan yok. Evet. Aa, göremedik, vuramadık. Evet, gördüm ama vuramadım. Evet, nice. Hocam güzel. Ee, az çok idare edersin ama daha çok şey öğrenmen lazım. Onu söyleyeyim.
Bak mermiyi veriyorum. Oha! Duvar arkasından vurdun. Dediğini duyar gibiyim. Doğru mudur?
Doğrudur.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Hocam, hocam, benden hızlı olamazsın. Biz yıllarımızı verdik. O dört sene e, hazırlık, beş sene yüksek profesörlük okudum ya. Karşında Doktor Emir Erdem Özkök var diyorum, hala ateş etmeye çalışıyor ya. Zıplayan çekirge. Dur tamam, o zehiri öldüreceğim senin içinden. Tamam, senin zehiri öldüreceğim o. O içindeki neydi? Ee, evet. Mikropu öldüreceğim, rahat ol, kafanı yorma. Bu hastalık geçici bir hastalık. Tipik sendromu denir derler. Ee, genel olarak hırs yapmış oyuncularda daha çok olur. Mermiyi kafaya teslim ederiz ee, ve de hırs yapmış oyuncuları daha çok kızdırırız. Kulağına küpe olsun bu. Anladın zaten sen. Ha, istediğin kadar kas. Ses kas, istediğin kadar kas. Biz ses kasmadan oynarız. Şu an mesela sen de ses kasıyorsun, ben de ses kas. Ben ses vermemek için ses kasmıyorum. Şu an ses kasmıyorum ama ses de vermiyorum yani. Anladınız mı? Evet. Tamam, sakin ol. <laughs> Sakin ol. Zıplama oğlum. Geçecek bu hastalığın, korkma.
Paketleyeceğim oğlum seni.
<laughs> Hayır hayır iddiaya giriyorsun. Tamam, bu saatten sonra gittin sen. Artık bitti o işler. Tamam, paketleyecektin değil mi? Tamam, sakin olabilirsin. Sakin olursan öğreteceğim ben sana paketlemeyi ya. Doktor mu olmak istiyorsun? Çok yıllarını vermen lazım ey yavrum ey. Ben bu iğneyi kullanabilmek için yıllarımı verdim. Kapat iğneyi. Yeter artık. <laughs> Abi nasıl vuruyorsun ya? Abi çok garip ya. Ya yüzde doksan bir şey var abi bunda. Nasıl vuruyor? Tipik sendromu dediğim gibi e, sinir e, sinir yapar. Sinir var mı?
Yok.
<laughs> Büyük ihtimal e, inkar ederler ama beni yeneceğim diyor. Dakikası yedi dakika kalmış. Hala bir yerde çıkmıyor. Hani Ne demiştin? Duyamadım. Yeneceğim mi demiştin? Paketleyeceğim mi demiştin? Ben diyorum ki dokuz sene master yaptım. Profesörlük okudum diyorum. dört sene hazırlık, beş sene. Evet evet vuramadın. Heyecan yapıp bıçak alıp doktoru kesmeye gücün yeter mi senin? Doktoru kesmeye. Bak kaşlarım bile titriyor şu an. Evet. Evet hocam. E yedi dakika kaldı. Sen hiç gelmiyorsun ki bana. Ben mi geleceğim illa? Doktorun ayağına sen gitmen lazım. Doktor senin ayağına gelmez. Bunu hiçbir zaman unutma. Burada. Aa dua et. Tutukluluk yaptı. Yani iğnemiz tutukluluk yaptı ama. Evet evet sakiniz sakiniz. Ve aa benim de mermim bitmiş. Tamam okey, no problem. Zaten vura... Aa vurdu. Nice. Zoomsuz vurdu ama. Yoksa zoom shot yapsaydı vuramazdı. <laughs> Çünkü doktor orada planını biliyor. Şurada mısın? Yok değilsin. Nerede olabilirsin ki başka? Nerede olabilirsin oğlum doktor? Doktorun gözleri keskin nişancı gibidir. Hastalığı anında yok eder. Hmm. Tipik sendromu gençler. Ee, bu arada bana meydan okumak var isteyen varsa Discord linkimiz Discord'a gelmek zorundadır. Sesli bir şekilde konuşarak oynuyoruz. Ee, sakin ol. Kurtulacaksın bu hastalığından. Sakin ol. Tipik sendromu.
Ama hocam.
<laughs> Dur sakin ol. Sen niye vuramıyorsun? Sende el titremesi var. Onu söyleyeyim bir. Heyecan var. İki. Sabırsızlık var. Zamanın tükeniyor. Gene vuramayacaksın. Bak şimdi seyret. Gördün mü? Iska. Şöyle. Geleceksin benim üstüme. Oradan çıkacağımı zannedip buradan yiyince aynı Konya'yı seçebileceksin. Daha ne diyeyim ki? Hop. Aa öldüm. Duvar varmış yanında bak görüyor musun? Doktorlar da hataya düşebiliyor bazen. Yanlış hemşire yüzünden. Gördüğünüz gibi hemşire ayağıma takıldırdı. Ee, maalesef ki.
Evet, şu şekilde bir fix. Hop. Bak gördün mü? Kandırıp hop. Doktora bıçak vuramazsın. Doktor büyük bir adamdır. yirmi oldu, beş kill kaldı. Ben zannettim. Senin hastalığın zor bir hastalık. Ama senin kolay bir tipik sendromu bir hastalığın varmış galiba. Hmm, tamam. Evet. Hadi bakalım. Bir gün ağlarsın. Evet, biraz belli olmaya başladı. Tamam. Doktor. E, antibiyotiği vur hocam. Antibiyotiği vurursanız iğne derdi kalmaz. Daha nereye attı abi, doğduğum yere bak ya. Ses de kastığı için, doğduğum yeri duyduğu için Cici izige olduk yani. Hmm. <laughs> Beşli combo. Nice. Tamam, ben beş defa daha öldürürüm de seni. Bitsin senin işin de. Kendine gel. Geldi mi? Mermi ulaştı mı? Ulaştı hocam.
Ulaştı hocam.
Güzel. Sakinsin. Elin titremiyor değil mi? Biraz rahatlama var mı?
Var var.
Tamam, geçecek. İyice de geçecek. Kurtulacaksın. Evet. Evet. Hmm, bekledi bekledi, kafa vurmaya çalıştı. Zaman harcadı, haberi yok. üç dakikası kaldı. Yani bu işler böyledir. Ne diyeyim ki yani? E, yani yeneceğim yeneceğim diye gidiyorlar. Ee, bir heves uğruna bakın. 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 Sadece şunu seyredin. Bak vuramayacak. Bak şimdi seyret. Burada vuramaz beni. Çünkü niye de? Ben çünkü mermiyi teslim etmesini öğretmedim ona. Öğretince paketlemeyi de öğrenecek. E, kurtulacak. E, aa, oradan çıkacağını hiç beklemiyordum ya. Ses kasıyor ya. Yani her neyse, kim ne derse desin. Hiç kimse sizin umurunuzda olmasın. Hayatta şunu bilin. Ben doktor olacağım diyorsanız olursunuz abi. Mesela ben dedim ki ben doktor olacağım. Bakın oldum. İnanç meselesi. Ve de e, azim meselesi gerektiren işlerdir bunlar. Onları söyleyeyim. Şu kuru kafanın altına tutarsanız adam buraya gelir ve de ölür. Gelmezse kaybeder. Yok.
Gördüğünüz gibi. Nasıl tek yemedin ya? Nasıl tek yemedin ya? Gibi laflar söyleyebilir içinden. Videoyu yansıtmak istemez sinirlendiğini. Kaybedeceğini biliyor. Bir dakikası kaldı. Çırpınıyor. Bakın zıplamaya başladı. Heyecan dorukta diyor. Oha yani yuh yani dem derse bir
Böyle ölmez artık.
bir kilin kaldı. Yapacak ne var? Ne diyeyim ki? Yani G G game oldum. Bu sefer bak gördüm seni. Aa, aa, doktora karşı silah sıkmak. Arkadaşlar e, sadece şunu <laughs> söylemek istiyorum. Zula Doktor Kar doksan sekizde beni alabileceğini güvenen, bileğine güvenen kişileri bekliyorum. Şu önlüğün hakkını vermenizi istiyorum. Gene güzel oynadı ama kurtuldu hastalıktan artık. Geçmiş olsun dileyelim. Mert geçmiş olsun. Ee, kendisine geldiği için teşekkür ediyorum. Ee, benle V S atmak için Instagram'ımdan ya da Discord'a gelip bana ulaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, e, az, e, bundan sonra izleyeceğiniz outro end screen dediğin, e, dediğim bir tane e, resim var. Onu bana e, Arda Bayraktaroğlu yaptı. Arda Bayraktaroğlu'nun kanalına gidip abone olmayı unutmayın. E, kendisine çok teşekkür ediyorum, e, bana böyle bir şey yaptığı için. E, kendisinden intro alabilirsiniz ya da e, nasıl yaptığını sorabilirsiniz. Size detaylı bilgi verir. E, yarın saat on sekiz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.